Son seansa karşınızdayız. Son seansta Merkez Bankamızın kararını konuşacağız. Esas itibariyle elbette vakit kalırsa diğer konulara da bakacağız. Bugün her zaman olduğu gibi, her pazartesi, her perşembe olduğu gibi iki değerli akademisyen konuğumuz şu anda stüdyomuzda Profesör Doktor Dündar Murat Demiröz ve Profesör Doktor Hakkı Öztürk'le birlikteyiz. Ağırlıklı olarak Merkez Bankası'nı konuşacağız. Çünkü Merkez Bankası sekiz aydır politika faizini değiştirmedi. Bulunduğu yerde muhafaza ediyor. Gelecek aya ilişkin Para Politikası Kurulu toplantı metninde bir indirim yapılabileceğine dair işaretler alanlar var. Bu işaretlerin olup olmadığını soracağız birazdan. Hem Profesör Dündar Murat Demiröz hem Profesör Hakkı Öztürk geçen ay, geçen haftalarda yaptığımız yayınlarda Merkez Bankası'nın bu toplantıda sürpriz yapmayacağını, politika faizine dokunmayacağını, pas geçeceğini söylemişlerdi. Bu öngörüleri doğru çıktı. Gelecek aya ilişkin bu sözünü ettiğimiz işaretleri alıp almadıklarını da birazdan öğrenmeye çalışacağız. Gerçekten öyle mi değil mi? Ama genel bir kanaat var. Herkes bir politika faizi indiriminin masada olduğunu söylüyor. Bunların başında İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran var. Mesela bir iki yüz elli baz puanlık indirim bekliyor. Başka yabancı kuruluşlar da keza bir iki yüz elli baz puan, yüz baz puan, beş yüz baz puan bekleyenler var ama Merkez Bankası öngörülen zamandan önce politika faizi indirimine başladığı zaman dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olabiliriz. Evet, Profesör Dündar Murat Demiröz ve Profesör Hakkı Öztürk'le birlikteyiz. Merkez Bankamızın kararını konuşacağız. Merkez Bankamızın kararını haftalar öncesinden ta- tahmin eden, bilen ve doğru, isabetli tahminler yapan iki akademisyenle birlikteyiz. Bundan önceki kararları da yine isabetli bilen e, akademisyen konuklarımız olduğunu hatırlatalım yeri gelmişken. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ali Bey.
Hoş bulduk.
Siz de başlayalım Hakkı Hocam. E, ne diyorsunuz? Kararı enine boyuna şöyle bir konuşalım. Bütün program boyunca bunu konuşacağız.
Evet. E zaten beklenildiği gibi, herkesin beklenildiği gibi bir karardı. Faiz indirimi yapması bu toplantıda beklenmiyordu. Zaten öyle bir sinyal de vermemişti önceki P P K metinlerinde.
Evet, tabii.
Ama şimdi bu metne baktığımız zaman Yani daha güvercin bir metin olduğunu söyleyebiliriz. İşte aslında şöyle ben bir baktım, işte Ekim ayında enflasyonun ana eğiliminde düşüş olduğunu ve hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller olduğunu söylüyor.
Evet.
Eskiden böyle bir şey yoktu tabii ki Eylül ayı için. Şimdi Ekim ayında tabii manşet enflasyon yüzde iki nokta dokuz aslında yüksek geldi ama tabii Merkez Bankası mevsimsellikten arındırılmış fiyat artışına bakıyor, enflasyona bakıyor. O yüzde iki buçuk daha çok. Bir önceki yüzde iki nokta yetmiş üç. Dolayısıyla mevsimsellikten arındırılmış enflasyonda Ekim ayında düşüş var mı? Var.
Evet.
Çekirdek enflasyonda düşüş var mı? Ekim ayında Eylül ayına göre üç buçuktan iki nokta kırk üçe düşmüş. Var, doğru.
O da var. Evet.
E, hizmet enflasyonunda doğru iyileşme var mı? Var. Hala yüksek ama hizmet enflasyonu.
Tabii.
Tamam. Ama işlenmemiş gıda enflasyonu çok yüksek olduğunu söylüyor. Doğru. Ee, ve dolayısıyla tabii şunu da söylüyor, enflasyon beklentileri, fiyatlama davranışları e, iyileşme eğilimi gösteriyor ama hala bir risk unsuru barındırıyor diyor. Yani her ne kadar böyle Merkez Bankası biraz bir güvercin mesaj verip hemen arkasından, ya önce bir şey güvercin mesaj ver, verip sonra arkasından hemen bir şahin cümle koyuyor oraya ki tabii bu çok önemli.
Evet. Doğru. Evet.
Yani siz burada e, bunun doğru iletişimini yapmanız lazım. Dolayısıyla dezenflasyon süresi süreci içinde bu sefer ilk defa maliye politikasının artan eşgüdümü de bu sürece önemli katkı sağlayacaktır diyor. Ben şimdi maliye, biz hep burada konuştuk.
Var mı öyle bir eşgüdüm?
Ben bir eşgüdüm olduğunu görmedik.
Görmüyorum.
Hiç maliye politikasından bir destek gelmedi şimdiye kadar bence. Hep konuştuk zaten bunu. Maliye tarafından, çünkü sıkı maliye politikası uygulanmıyor değil mi? İşte bütçe tarafına bakın, yine orada vur patlasın çal oynasın devam ediyor.
Evet.
E, vergi tarafında yapılan, atılan adımlar yok. E, hep bunları söylüyoruz. Bir daha tekrarlamayayım. Dolayısıyla e, artan eşgüdüm, ben bunu şöyle anlıyorum. Şimdi bu tabii Ocak ayında e, asgari ücret zammı yapılacak. E, herhalde eşgüdümü maliye politikası oradan sağlayacak.
Evet.
Çünkü Sayın e, Cevdet e, Cevdet Akçay, Akçay'ın verdiği mesaj da neydi?
Doğru. Yılmaz. Akçay.
E, yani şey, bu ortamda e, tam e, yani asgari ücret zamları beklenen enflasyona göre yapılabilir demişti.
Evet.
Dolayısıyla ben burada maliye politikasının eşgüdümünün e, asgari ücreti olan zammın beklenen enflasyona göre yapılacağını veya çok az biraz daha üstünde yapılacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama ben biz tabii bu böyle olmaması gerektiğini söylüyoruz. Yani biz burada e, talebin e, bu asgari ücretliden gelmediğini, şu andaki yüksek talebin e, yüksek yüzde yirmilik en yüksek gelir grubundan geldiğini söylüyoruz. Dolayısıyla asgari ücrete yapılacak e, bir zam, yani oradaki tabii insanlar çok zor durumda biliyoruz. E, enflasyon üzerinde çok fazla biraz etkisi olur ama aşırı öyle çok fazla etkisi olmaz. Önemli olan yüksek gelir grubunun talebini kesmek. Onu söylüyoruz.
Çıtayı da şey koydu biliyorsunuz değil mi? I M F Türkiye Masası Şefi Jim Walsh diye bir adam var.
Tabii tabii koydu. Aynen. Aynen. Tabii tabii.
yüzde yirmi beşten fazla yapmayın dedi. Yani neredeyse Türkiye I M F reçetesi uyguluyormuş gibi böyle konuya sahip çıktı.
Yapmayın dedi. Tabii tabii. Aynen öyle zaten. Tabii tabii. Aynen öyle. Zaten I M F reçetelerinde zaten bütün faturası e, sabit maaşlara biniyor, çalışanlara biniyor.
Evet. Çalışanlara
Sermayedarla ilgili pek bir adım atılmıyor. Ondan sonra e, tabii şey diyor, bu tabii hep önemli bir not ama diyor, aylık enflasyonun ana eğiliminde önceden de vardı, belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası devam edecek. E, yani şimdi ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş bence yok yani şu an için.
yok tabii.
Ee, enflasyon beklentileri her ne kadar bir miktar işte azalsa da düşse de önümüzdeki on iki ay için hala çok yüksek. Yani hane halkına baktığınız zaman yüzde yetmiş üçten düştü ama yüzde altmış yediye düştü evet. Önümüzdeki on iki ay için. Reel sektörün yüzde kırk dokuz, yüzde elli. E, bir piyasa katılımcılarının yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi yedi galiba. E, o da yüksek Merkez Bankası'nın yüzde yirmi bir iki bin yirmi beş enflasyon e, beklentisinden. Dolayısıyla burada öngörülen tahmin aralığına e, bir miktar yani iyileşme var ama hala çok yüksek. Tam tahmin aralığına gelmemiş. Sıkı politikası devam edecek diyor. Bu önceden de vardı ama bu metinde diyor ki bu doğrultuda politika faizinin seviyesi enflasyon gerçekleşmeleri ve beklentileri göz önünde bulundurularak öngörülen dezenflasyon sürecinin gerekliliği, gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenecektir. Çok net bir şekilde burada faiz indirimi için kapıyı açıyor Merkez Bankası. İlk defa bunu söylüyor. Yani politika faizinin seviyesini biz her ne kadar enflasyon gerçekleşmeleri ve beklentilerini göz önünde bulunduracağız. Dezenflasyon sürecinin getirdiği yine sıkı para politikası uygulayacağız ama faiz indirimini de ona göre yapacağız. Şimdi bakın bir defa ya Aralık buradan büyük ihtimal ya Aralık veya ondan olmazsa da Ocak ayında bir faiz indirimi geliyor. Ama o gelecek faiz indirimi de yani iki yüz elli baz puan olur mu bilmiyorum. Bence daha düşük olma ihtimali daha yüksek. yüz elli, evet yüz yüz elli olabilir.
Yani yüz yüz elli civarı.
Şimdi tabii ki şunu söylüyorum. Hiçbirimiz yüksek faiz istemiyoruz. Eğer Türkiye'de iki bin yirmi, iki bin yirmi beş yılında enflasyon yüzde otuz olacaksa yüzde elli kalmaz politika faizi. Tabii ki düşecektir.
Tabii.
Öyle değil mi? Bu çok net yani.
Evet.
Ama şunun şöyle bir tehlikesi var. Yani ben onu söyleyeyim. Tabii ki politika faizi düşecektir enflasyonla beraber. Ama şöyle bir tehlikesi var. Yani Merkez Bankası tabii ki faizi indirecektir. Ama <coughs> Şöyle bir tehlikesi olduğunu düşünüyorum. E, Merkez Bankası e, yani bugün e, bu şeyi vermese, e, bu sinyali vermese, evet. iki ay daha beklese, Mart ayında mesela bu şeyi yapsa, e, bunun getireceği bir şey var mı? Tabii ki reel sektör açısından tabii ki bu maliyet var. Ama şu an başlayacak erken yapacağı faiz indirimin bence bunun getireceği fatura diğerinin e, getireceği e, faydadan daha yüksek olma ihtimali var.
Tabii.
Çünkü niye bakın, yani ben şurada şunu seziyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı iki hafta önce.
Evet.
Ee, yani onları birleştirdiğim zaman piyasa tabii işte bugün banka genel müdürlerini tabii görüyoruz. Piyasa çok ciddi değil mi? Borsa bugün yüzde üç buçuk, yüzde üç nokta yedi.
üç nokta seksen iki.
En yüksek giden hangiler?
Evet.
Bankalar. Bugün yüzde sekiz, yüzde dokuz neredeyse tavan oluyordu bankalar.
Evet, tabii.
Neden? E çünkü faiz e, hassasiyet en, en hassas sektör bankalar. Tabii faiz indirimi bankaların işine geliyor. Ha, dolayısıyla çok ciddi bir baskı var Merkez Bankası üzerinde. Yani bu siyasi baskı da olabilir tekrar. E, piyasa tarafından da var ama dediğim gibi eğer böyle bir şey oluşursa, yani Merkez Bankası artık bundan sonra e, ciddi bir faiz indirim sürecine giriyor. E, böyle bir beklenti oluştuğu takdirde, yani dolayısıyla bunun iletişimini yapmak çok önemli.
Kesinlikle.
Ve eğer ki burada bir doğru, doğru bir iletişim politikası
İlk defa uzun bir aradan sonra Merkez Bankası iletişim yeteneğini kaybedebilir.
Tabii ki çünkü çok önemli, çok zor bir şey.
Evet, tabii.
Yani eğer böyle bir çok ciddi Merkez Bankası faiz indirimine giriyor, önümüzdeki süreçte çok ciddi faiz indirimleri olacak.
Bu hava yaratılırsa tabii.
İşte artık işte söz de verildi siyasilere, artık bundan dönüş yok falan diye.
Tamam.
E, zaten beklentiler şu anda düzelmemiş. Bozuk olan beklentileri daha da bozabilme riski var. Onu ben söyleyeyim. Ee, ama tabii o, bu e, bundan sonra vereceği, yapacağı e, politika metnindeki vereceği e, şeye mesajlar tabii çok önemli olacak.
Mesajlar.
Dolayısıyla buradaki sözel iletişim yönlendirme çok önemli olacaktır. Yani Merkez Bankası'nın tabii ki şunu söylemesi lazım. Bu hepimiz bunu destekliyoruz. E, yani biz enflasyonu düşürdüğümüz ve enflasyonun düşeceğine inanıyoruz. Bu enflasyon da düşecek. Hem politika faizi gerçekleşen enflasyondan hem de beklenen enflasyondan yüksek olacak. Yani bunun sözünü bu politika metnlerinde bizim görmemiz lazım. Eğer görmediğimiz takdirde eğer tekrar böyle bir çok yaklaşır veya negatif reel faiz durumu beklentisi oluşursa o zaman zaten Türkiye'de biliyorsunuz varlık fiyatları çok yükseldi. Tekrar çok ciddi hızlı varlık fiyatlarında yükseliş olabilir ve enflasyon beklentileri tekrar bozulabilir.
Bu belli bir süre, şu an içinde bir kurla ilgili hiç öyle bir beklentim yok. Ama belli bir süre sonra daha uzun vadede kur tarafına da yansır. Tekrar enflasyon beklentileri olabilir. Tabii ben tabii girebilir.
Tekrar o döngüye gireriz.
Tabii ben en kötü senaryoyu konuştum burada.
Tabii, evet.
Yani bunun olmasını şu an için bekliyor muyum?
Hayır, böyle beklemiyoruz ama olabilir ihtimal olarak.
Hayır. Beklemiyorum. Tabii olabilir. Dolayısıyla yani burada Merkez Bankası yine güzel aslında hazırlanmış bir politika metni. E, burada tabii şeyi de verdi ama ben açıkçası, ben önce fikrimi söyledim. Şimdi e, aynı şeyi tekrar edeceğim. Bence bu sene değil, Ocak ayında bekleyip Mart ayında, ben hep söylüyordum, Mart ayında bu işe başlasa bence çok daha iyi olurdu.
Tabii, tabii.
Yani burada iki ay önce, tabii tabii iki ay önce yapacağı yüz yüz elli puan faiz indiriminin ne reel sektöre çok fazla faydası olur ama öbür taraftan bunun çok yüksek maliyeti olur demiyorum.
En az bir sene geçsin değil mi? Yani
Eğer ki dediğim gibi beklentileri bozarsa yüksek bir maliyeti olma riski var. Dolayısıyla bence o riski almaya değmez diye düşünüyorum.
Değil mi?
Dolayısıyla Mart ayında yapsa bence çok, bence tabii tabii yani zaten Mart ayında yüzde otuz sekiz olacak.
enflasyon yüzde kırkın altına da inerse.
Mart ayında yapsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, yani dolayısıyla ne anlamı var Aralık ayında yapmasının? Niye Aralık'ta?
Evet.
Yani, yani tamam desek ki Aralık'ta yapacağı yüz puan, yüz elli baz puan neyse iki yüz olsun baz puan faiz indirimi birden reel sektörü çok mu rahatlatacak falan. Kredide, kredilerde koyulan kepler var biliyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, evet.
Yani birden hemen bu e, reel sektörün e, finansman maliyetini birden çok fazla düşürecek bir şey değil Merkez Bankası'nın yapacağı şeyi.
Tabii.
E, dolayısıyla yani iki üç ay daha bence sadr, sabredilebilir. Ha diğer taraftan hep söylüyorum yani böyle <clears throat> o firmalarla ilgili, e, reel sektörle ilgili farklı çalışmalar yapıp maliye, maliye politikalarıyla onlara destek olunabilir. O ayrı. E, benim aslında düşüncem bu şekilde. E, ama dediğim gibi zaten biz bunu konuştuk.
Evet.
E, iki hafta önce veya on gün önce Sayın Cumhurbaşkanı bu mesajı aslında vermişti.
Evet.
Onu, e tabii yani o mesajı vermişti. E zaten işte e onu söylüyoruz ya, Merkez Bankası çok ciddi bir kredibilite kazandı. Gerçekten çok değerli yöneticiler var. E ben o kredibiliteyi kaybederse en çok üzülenlerden bir tanesi ben olurum.
Evet. Bir daha toparlaması zor.
Yani zor olur. Ben, ben de çok üzülürüm çünkü çok değerli hocalarımız var orada.
Buyurun hocam.
Şimdi tabii e, enflasyonu uzun dönemde belirleyen birden fazla değişken var. Parasal genişleme hızı, hep burada bahsediyoruz. E, iç talepteki e, otonom, toplam talepteki otonom harcamaların büyüme hızı, enflasyon beklentileri ve e, devalüasyon, döviz kurunun artış hızı. Şimdi biz bu nebati economics benim tabirimle ona geçtiğimiz zaman da hani faiz sebep enflasyon netice deyip parasal genişleme hızını arttırdık.
Evet.
Şeyi Bu otonom harcamalar, yani kamu harcamalarının artış hızı, e, enflasyonist ortamda kredi kartıyla harcamalar artıyor, otonom tüketimler artıyor. E, bir şeylerin de e, sadece yeniden değerlendirme, amortisman yatırımlarının bile enflasyonla bir e, artışı söz konusu. Bütün kalemler, enflasyonu belirleyen bütün kalemler enflasyonla birlikte artıyor, beklentiler de artıyor.
Evet.
Yüz, ha.
Ama hocam bir şey söyleyeyim. Şimdi tabii onu da söyleyeyim. Şimdi öyle bir durum yok yani.
Ha, hayır, hayır.
Tabii.
Şimdi ben süreci anlatıyorum.
Para arzına baktığınız zaman reel tabii bakmak lazım ama reel para arzında bile artış yok tabii.
Hayır, hayır, ben iki bin yirmideki süreci anlatıyorum.
Tabii.
Şimdi bu yüzde yirmiden biz yüzde altmış beş denge enflasyonuna getirdik. Yüzde altmış beşlik bir denge enflasyonu ne biçim bir dengeyse kötü bir denge tabii bu. Sonra Mehmet Şimşek geldi ve işte Gaye Erkan, ondan sonra Fatih Karahan bir program uygulamaya başladık. Bu program sadece faizi ve parasal genişleme hızını düşürmek üzerine kurgulanmış bir şeydi. Çünkü diğer taraflara pek dokunamıyorlardı.
Evet.
Faizi arttırıp parasal genişleme hızını bir M birde ciddi bir e, bu herhalde şeye kadar, yani iki bin yirmi dört Mart'ından itibaren ciddi bir daralma oldu. Ekim'de yani artış hızında azalma oldu.
Evet.
Ekim'de tekrar bir artmaya başladı. E, M birin artış hızı. M ikide de aynı şey var. M üçte de aynı şey var. E, ama e, kamu harcamalarının, yani otonom değişkenlerin artış hızında hiçbir değişim olmadı. Aksine hocam hep bahsediyor, yüzde yirmilik en yüksek kesimin tüketim harcamaları, bu nereden? Servet, aşırı servet birikiminin yarattığı o otonom tüketimdeki artışı kontrol edemiyorsunuz. Bu yüksek gelir grubunu vergilendirmediğiniz için. Öbür tarafta enflasyon beklentileri hocam dedi çok sıkıntılı. Hala onu indiremedik. Ama bir tek şeyi kontrol ediyoruz, kuru kontrol ediyoruz.
Evet.
Peki kuru kontrol ettiğimizde en kuvvetli aracımız ne? Maliye politikası.
Evet.
Maliye politikasında eğer bunu maliye politikasını sıkı bir maliye politikası uygulamazsak parasal genişleme hızındaki düşüşü de kontrol edemeyiz. Orada da tekrar artışlara yol açabilir. Neden? E, kamu harcama yaptığı vakit herhangi bir hesapta yeni bir vadesiz mevduat açıyorsunuz. Bu parasal genişleme demektir. Vadesiz, hem biri yeni, yeni dar tanımlı para arzını arttırıyorsunuz dolayısıyla.
Tabii.
E peki talebi düşürmek için sıkı maliye politikası, e bunun için de bir hedef olması lazım. Nasıl burada politika faizi var?
Evet.
Bir faiz dışı fazla hedefi koymanız lazım. Bu var mı? Yok.
Evet.
Aksine peki bunu koyduk diyelim, nereden kısacak? Cari harcamaların neredeyse yarısı S T K'lara, derneklere, şeylere, işte bu sivil toplum vakıflara aktarılan para.
Vakıflara.
Yani maaşlar yüzde yirmi yirmi beşi, Neredeyse yarısı S T K'lara aktarılan para devletin bütçesinden. Hani İmamoğlu kesti ya, İmamoğlu'nun bütçesine, devletin bütçesine bir düşünün bakalım.
Evet, evet. Tabii.
Öbür tarafta kamu kararları, kamu kurumlarının verdiği reklam, tanıtım harcamaları, lüks otellerde yapılan lansmanlar, bunlara gerek var mı? Kamu, kamu, kamu kurumunu kime tanıtıyorsunuz?
Aynen.
Türk Hava Yolları bu ülkede oyuncunun transferine sponsor oldu. Hem de yabancı ülkeye transferine sponsor oldu. Türk Hava Yolları verdi. İsmini vermeyeyim. Çok bizim Galatasaraylı çok da iyi bir oyuncuydu. Onun yurt dışında büyük bir takıma transferinde o takım parayı ödemedi. Türk Hava Yolları ödedi. Yani olacak iş mi bu?
Olacak şey değil. Evet.
Niye bunları yapar kamu firmaları? Bunlar hep kamu firmalarının da ayrı bütçesi var. Bu da ayrı genişleme demek. Buraları kontrol etmeniz lazım. Kontrol etmezseniz şeyle para politikasıyla hafif frene basarsınız, öbür tarafta maliye politikasıyla alabildiğine gaza basıyorsunuz.
Evet.
Olacak iş değil. Bunun için peki burada savunma, eğitim ve sağlıktan kısılmaz diyoruz. Benim kriterim de bu. E, pratikte dolaylı vergileri arttırdılar. Eğitim ve sağlık harcamaları reel olarak düştü. Bakın sağlıktaki duruma, hastanelerde üç aydan önce devlet hastanelerinde şey bulamıyorsunuz.
Randevu verilmiyor. Evet.
Eğitimde ben sadece bizim üniversiteyi söyleyeyim, sene sonu geldiğinde e, tuvalet kağıdı falan sıkıntısı oluyor. Çünkü bütçe yetmiyor. Enflasyonla bütçe, çünkü onu da demiştik, kamu kurumlarının bütçesini enflasyona adapte etmeniz lazım. Eğitim harcamaları, çocukların tuvaletlerini görüyorsunuz şeyde e, ilkokullarda e, yayınlanıyor.
Ya.
Dolayısıyla biz buralardan kıstık ama S T K'lara vesaireye para aktarımından kısmadık. Değil mi? Oyuncu transferine Türk Hava Yolları'nın verdiği sponsorluğu e, kontrol etmedik.
Sponsor oluyor.
Niye lansman yaparsın? Yani niye kamu kurumu özel firmaların, özel gazetelere niye reklam verir?
Mesela.
Niye veriyor? Yani tanımıyor musun Ziraat Bankası'nı, Türk milleti tanımıyor mu veya Halk Bankası'nı? Bunlar özel bankalarla yarışmak zorunda da değil. Niye lansman yapıyorsun?
Bence de. Tabii.
Şimdi bunları kıstığınız vakit asgari ücreti de arttırırsınız, otuz bin yaparsınız. Hurşit Hocam bugün demiş, ben de katılıyorum. Hurşit Güneş Hocama burada saygı ve sevgilerimi iletiyorum kendisine. yirmi sekiz bin demiştim, otuz bin yuvarlak hesap, asgari ücret otuz bin olsun. Faizi düşürmeliler mi? Faiz düşmemeli. Hocama katılıyorum. Mart'tan önce düşürmemeliler. Mart'ta da zaten yüzde beş puan düşürürsünüz Mart'ta.
İşler bir parça yoluna girecek. Tabii.
Mart'ta beş puan düşürürsünüz. Bir manası olur. Ancak bu yaptığınız sıkı para politikası durmakla beraber bunun sonuç elde edebilmesi için bir sıkı maliye politikasına ihtiyaç var. Bunu uygulamadığınız müddetçe, hele bir de Aralık'ta böyle bir faiz indirimiyle, Allah o zaman ben size söyleyeyim, bundan bir dahaki Bir dahaki bu şeyden bu bir kriz ortamına girersek bir daha çıkışımız ancak yeni bir Cottarelli ile olur. Bir I M F standby anlaşması.
Doğru.
O zaman bu harcamalar, bu söylediğim harcamaları öyle bir kısarlar ki e, yani onun için şimdiden yanlış e, hareketler yapacağımıza bizim makul önerilerimizi dinlesin hükümet. Makul çözümler alsın, enflasyonu iki bin yirmi altıda düşürürüz.
Evet.
Ve do- doğal büyüme sürecine de girer ekonomi. Ama eğer şimdiden maceraya girerlerse bir daha bizim söylediğimizden çok daha sert şartlarda I M F'ye mecbur olurlar. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımız istemiyor, biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız öyle I M F ile lider karakterli bir insan. Yani oradan gidip de borç almayı, orayla stand anlaşması yapmayı istemez ama zorunda kalırsak ne yapacağız?
Tabii.
Onun için bugün makul davranmalıyız. Faiz indirimine gitmemeliyiz. Mehmet Şimşek de adam gibi vergisini ödemeyen firmaların vergisini alsın. Affedeceğine o vergileri toplasın onlardan. Yüzde seksen sekiz zaten bunları alamıyoruz. Niye o zaman senin Maliye Bakanlığı'nda çalışanların ne iş yapıyor diye sorarlar adama Mehmet Şimşek.
Yani.
Maalesef yani bunlar iş üretmiyorlar. Sadece yükü Merkez Bankası'nın üstüne, bir de dar gelirlinin, emeklinin, emekçinin üstüne yüklemişler.
Omuzlarına yüklüyor. Evet.
E yani ben de öyle ben de öyle Maliye Bakanlığı yaparım. Abdülhamit'in maarif nazırlarından birisi demiş ya, ah okullar olmasaydı ne güzel idare ederdik milli eğitimi. Bunlar da öyle, vergi toplamasak ne güzel Maliye Bakanı oluruz. O hesap.
Üç dakikamız var. Orada da bir borsa değerlendirmesi yaparsanız hocam. Bir çıkış var.
Vallahi tabii bugün e, yani çıkış zaten teknik olarak çok böyle e, bir tane düşen kanal vardı.
Evet. Evet.
Onun üstüne çıkmıştı. Sonra işte böyle bir pullback yaptı, geri çekildi. Orayı test ediyordu. Eğer bunu aşağı kırsaydı dokuz binleri falan e, tekrar o düşen kanalın içine girecekti. Sıkıntıydı. Bugün Merkez Bankası kararlarıyla ben de takip ettim.
Evet. Atak yaptı.
Tekrar tabii yukarı çıktı. İşte üç nokta yedi galiba. dokuz bin dört yüz falan kapadı.
Evet. Evet. Aynen.
üç yüz elli kapadı.
E, BIST otuzda çok daha yüksek. dört nokta seksen iki.
Tabii tabii en çok da yükselen tabii bankalar oldu.
Evet.
Niye bankalar oldu? Tabii faiz indirimi e, en fazla bankaların işine gelecek.
Tabii.
E çünkü niye? Türkiye'de onu da söyleyelim. Çünkü herkes şey bile biliyor. Faizler arttığı zaman bankalar kazanır falan diyor.
Bankalar değil.
Onu da anlatalım şöyle basitçe.
Tabii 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 tabii.
Herkes onu biliyor. Yani eskiden de çok söyleniyordu bu. İşte yüksek, değil mi? Faiz lobisi deniyordu.
Evet.
İşte yüksek faiz lobisi, bunu bankalar isteniyor falan diyordu. Halbuki hiç ilgisi yok. Bakın faizler indiği takdirde Türkiye'de bankaların bilançosuna baktığınız zaman işte aktif tarafta neresi var? Bankanın varlıkları yani kredileri var, tahvil bonoları tutuyor. Kabaca pasif tarafta da mevduatları var. Türkiye'de mevduatların durasyonu diyeyim, yani ortalama vadesi çok kısa.
Doğru.
Yani otuz gün işte o kadar, yani çok kısa, bir ay falan işte veya işte kırk gün, kırk beş gün.
Kırık mevduat dediğimiz.
Dolayısıyla bir faiz ama kredi, bankanın verdiği kredilerin e, vadesi, ortalama e, şeyi, durasyonu, ondan sonra ortalama vadesi yani durasyonu çok daha uzun.
Tabii.
Çünkü iki buçuk üç yıl.
Doğru.
Dolayısıyla kredilerin çoğu da sabit faizli krediler. Tamam. Dolayısıyla bir faiz indirimi olduğu zaman mevduat bozuluyor kırk gün sonra.
Tabii.
Banka yüzde elliden mevduat yapıyor. Yaparken faiz düştü, yüzde kırktan yapıyor, yüzde kırk beşten yapıyor.
Tabii.
Ama bu hemen kredilere yansımıyor.
Yansımıyor.
Dolayısıyla mevduat getirisiyle kredi arasındaki şey, mevduata ödediği şeyle e, maliyetle kredi arasındaki spread ne oluyor? Krediden kazandığı faiz arasındaki fark açılmış oluyor. Kredilere daha uzun sürede yansıyor. Buradan kar elde ediyor. E bir de ellerinde tuttuğu tahvil bonolar var. E tahvil bonoların da faiz düştüğü zaman fiyatları yükseliyor. Bir de oradan kar ediyor. Dolayısıyla faiz indirim süreci en fazla bankaları etkiliyor.
Bankanın evet.
Hocam şöyle diyebilir miyiz?
Pozitif etkiliyor.
Faiz indirimini faiz lobisi istiyor. Diyebilir miyiz?
Evet, faiz indirimini faiz lobisi istiyor.
Evet. Günün günün klişesi olsun.
Doğru.
Çok teşekkürler hocam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, böylece son seansın da sonuna geldik. Yarın aynı saate buradayız.